Ahmet Hakan. Lider yok azizim, lider. Joe Biden desen ayakta zor duruyor, etkisiz eleman, o kadar ki Trump'ı bile aratıyor. Bütün işi kurumsal ABD'ye bırakmış. Putin'le aşık atamıyor, Kamala bile kendisine senden bir şey olmaz ama katlanıyoruz mecburen der gibi bakıyor. Olaf Scholz desen varla yok arası bir yerde. Edilgen mi edilgen. Kendi kendine kaldığında Merkel olsaydı her şey ne kadar da farklı olurdu diyordur eminim. Sonuçta günde 40 kere Merkel diyen dünya haftada bir kere bile Scholz demiyor. Boris Johnson desen aklı fikri partilemekte. O kadar ki savaş çıkmasaydı neredeyse partilemekten kellesi gidecekti. Savaşın kişisel kurtuluşuna kapı aralaması nedeniyle Putin'e gizli gizli minnet beslediğini düşünüyorum. Emmanuel Macron desen hummalı bir faaliyet içinde. Koşturuyor, görüşüyor, konuşuyor, atak yani. Peki ya sonuç? Sıfır. Fakat hiç bezmiyor. Sonuç alamayan bir atom karınca. Sahne almakta çok mahir, sonuç almakta sıfır kabiliyet. Yaşasın denge. Doğu Perinçek ekibi iktidar yanlılarını korkutmaya çalışıyor. Putin düşerse ABD ve NATO sizi ham yapar falan diyorlar. İyi de Putin'in Büyük Rusya İmparatorluğu hayaliyle Putin'den sonra iştahı iyice açılıp boğazları falan ham yapmak istemeyeceğinin bir garantisi var mı? Tabii ki yok. O halde sloganımızı bir kez daha aşk ile haykıralım. Yaşasın denge. Kriz ve fırsat. Her kriz aynı zamanda fırsat da barındırıyor ya, oradan baktığımızda acaba şu son savaşın Türkiye için açacağı fırsat pencereleri olabilir mi? Sanayi üretiminin artması, turizmin beklenenden daha iyi olması, Türkiye'nin cazibe merkezi haline gelmesi falan olabilir mi böyle bir şey? Olsun lütfen. Tesettürlü almıyoruz. 28 Şubat'ın üzerinden 25 yıl geçti. AK Parti iktidarı 20 yılı buldu. CHP Saadet'le kanka oldu, Kemal Bey Erbakan Hoca'ya selam durdu. Ve fakat hala İstanbul'un göbeğinde Beşiktaş'ta bir mekanın kapısında adamın teki gevşek gevşek tesettürlüleri almıyoruz diyerek kapıdan kovmaca yapıyor, yapabiliyor. Yok aga yok, bu iliklere işlemiş nefret, bu bir türlü bırakılamayan kin, bu yüz bulamadığında bile ortaya çıkan ayrımcılık bu ülkede bitmedi, bitmeyecek. Ne işi varmış başörtülerin içkili mekanda? Ne işi varmış başörtülerin içkili mekanda diyenlerle mekan kapısında kılık kıyafet zaptiyeliği yapanlar arasında hiçbir fark yoktur. Böyle diyenlere verilecek cevapsa son derece basit ve nettir.
Sana ne kardeşim, sana ne? Belki yemek yiyecek, belki bir arkadaşa bakıp çıkacak, belki ortamı kesecek, belki ibret alacak. Sana ne yahu, sana ne? Keyfinin kahyası mısın sen başörtülülerin? Ne enerji, ne savunma, ille de tarım, ille de tarım. Pandemiydi, savaştı derken acı gerçek yüzümüze bir tokat gibi çarptı. Yeryüzünün şu anda en stratejik alanı tarımdır. Tarımda idari maslahatı bir tarafa bırakıp çok radikal adımlar atmamızın vakti geldi de geçiyor. Yeni pandemiler gelmeden, yeni savaşları beklemeden bizim derhal tarımda kendi kendine yetebilen ülke olmamız, hatta bir tahıl ambarına dönüşmemiz şart. Bütün sempozyumlar bunun için yapılmalı, bütün adımlar buna göre atılmalı. Tarım Bakanlığı başka hiçbir işe bakmamalı, sadece tarıma odaklanmalı, üretim seferberliği başlatmalı. Kısacası tarım konusu milli beka konusu haline getirilmeli. Hasan Cemal'in Amerikan karşıtı propagandası. Hasan Cemal öyle bir yazı kaleme almış ki tam bir Amerikan övgüsü. T24'te yayınlanan yazının ana teması ve vurgusu aşağı yukarı şu şekilde. Amerika olmasaydı demokrasi olmazdı. Amerika olmasaydı dünyamız totaliter rejimlerin elinde oyuncak olurdu. Yaşasın Amerika, amin. Öyle çocuksu bir Amerikan propagandası yapmış ki Hasan abi, Amerika'ya bir gıdım sempatin varsa onu da alıp götürüyor. Hasan abi, tamam bizdensin, tamam bizi kolluyorsun, thank you ama Allah aşkına bu kadar körü körüne, bu kadar çocuksu bir tarzda övme bizi. Bak Allah'ın adını verdik, ne olur övme diye yalvarsa hiç şaşırmayacağım. Batuhan Yaşar. İhlas Medya Grubu'nun Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar'ı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç yurtdışı gezisinde tanımıştım. Kibar, mütevazı, centilmen ve diyaloğa açık bir izlenimini veriyordu. Vefat etmiş Batuhan Yaşar, her ölüm erken ölümdür ama Batuhan Yaşar'ın ölümü gerçekten çok ama çok erken oldu. Allah'tan rahmet diliyorum meslektaşıma. Yabancı savaşçıdan uzak durmalı Zelenski. Çünkü yabancı savaşçı iç savaşa kapı aralar, psikopatlara alan açar, savaşın ahlakını bozar, felakete davetiye çıkarır. Tahmini bir anket. Halkımıza şöyle bir anket sorusu sorulsa, Ukrayna mı haklı, Rusya mı haklı? Sanırım şöyle bir sonuç çıkar. %90 Ukrayna haklı, %10 Rusya haklı. Aynı halkımıza şöyle bir anket sorusu daha sorulsa, Rusya'dan yana mısın, NATO'dan yana mı? Sanırım şöyle bir sonuç çıkar. %50 Rusya haklı, %50 NATO haklı. Ahmet Hakan.
Serdar Tuncer. Batınız batsın. Rus askerlerinin Ukrayna'da çektikleri sıkıntıdan haberiniz var mı? Garipler çok dertli. Basına yansıdığı kadarıyla şöyle büyük bir muammaya cevap arıyorlar. Bu insanlar bize çok benziyor. Saçları sarı, tenleri beyaz, gözleri renkli. Biz bunları nasıl öldüreceğiz? Zordur insanın kendisine benzeyeni öldürmesi. Aynaya ateş ediyor gibi olursun, irkilirsin, elin varmaz tetiğe, sorgularsın. Nihayetinde bir insandır karşındaki, can almak zordur. Başkasını öldürmek kolaydır oysa. İdlib'in, Halep'in, Şam'ın kara kaşlı, kara gözlü evlatlarını öldürürken düşünmezsin hiçbir şey. Aklına sorgulamak gelmez. Şüphe etmeden çekersin pimi, tereddütsüz bırakırsın bombayı. Tetiğe zevkle varır elin. İnsan dediğin sana benzediği kadar, senin inandığına inandığı kadar insandır çünkü. Sana benzemeyen sadece senden bir başkası değildir, insandan da başka bir şeydir, hatta hayvandan da başka. Başka türlü izah edilemez balinalar için dünyayı ayağa kaldıranların, kaplumbağalar için türlü dernek kuranların, soyu tükenen bilumum hayvan türleri için deliler gibi para saçanların insanları öldürmekten zevk alışları ve insanlar öldürülürken üç maymunu oynamaktan utanmayışları. Hayır, utanmak dememeliyim. Hata yaptığını düşündüğünde utanır insan. İnsanlıktan nasibi varsa, içinde vicdandan eser varsa utanır. Belki de kendisine benzemeyen insanı pervasızca öldürebilen gaddarlık, bir parça avunabilmek için hayvanların derdini dert ediyor gibi yapmaktadır, kim bilir. Rus'a özgü değildir bu hal. Amerikalı Irak'ta, Fransız Cezayir'de, İtalyan Libya'da, Hindu Arakan'da, bilmem hangi zıkkım bilmem hangi coğrafyada kendisine benzemeyeni öldürürken tereddüt etmez, vicdanı sızlamaz, acaba demez. O aşırı gelişmiş ülkelerin insanları için de çok problem değildir. Devletlerinin uzak diyarlarda bazı insanları demokrasi getirmek için, hürriyet getirmek için, maden getirmek için, petrol getirmek için, daha Allah'ın belası hangi kaynak varsa işte onu getirmek için çoluk çocuk demeden katletmesi, ülkeleri yakıp yıkıp harap etmesi. Uzaktır oralar çünkü. Çocukların oynadığı parka uzaktır çocukların üzerine bomba yağan şehirler. İş yerlerine uzaktır yıkılan binalar. Kuaför salonlarına uzaktır uçakların getirdiği hürriyetle yüzü parçalanan çocukların koşturduğu mahalle araları. Suriye'de bir camiye bomba atıldı diye New York'ta bir kilise yıkılmaz çünkü. Ölenin ten rengi kadar mühimdir hangi coğrafyada öldürüldüğü. Kaderdir coğrafya, kederdir. Avrupalı siyasetçiler, gazeteciler, yorumcular peş peşe açıklamalar yapıyorlar, farkında mısınız? Burası bir Orta Doğu ülkesi değil, Afrika'nın bir köşesi değil, burası Avrupa, savaş burada olmaz diyorlar. Modern Batı için ölenin kim olduğu mühimdir ve nerede öldüğü. Onlar için kendisine benzemeyenin ölmesi bir kayıp değildir. Uzağında yaşanan savaş bir savaş değildir. Dünyanın bir yanı mutlu olacaksa diğer yanı sefalete razı olmalıdır. Bir yanı yanmalıdır ki dünyanın diğer yanında mutlu olabilsin insanlar. Sömürerek gelmişlerdir, yok ederek var olmuşlardır. Katlederek can bulmuşlardır.
Böyle düşünmeleri, böyle inanmaları normaldir. Namussuzluk dedelerinden mirastır. Ahlaksızlık genlerine işlemiştir. Vicdanlarını bilmem kaç asır önce bilmem hangi cehennemde, bilmem hangi menfaatleri uğruna kurban etmişlerdir. Kapitalizmin mayası bunun için bozuktur. Modernitenin imanı bunun için gevşektir. Sekülaritenin tipi bu sebepten kayıktır. Onlar için onlardan başkası ötekidir ve asla hayat hakkı yoktur ötekinin. Bu bilinmemelidir ama öteki bunu bilirse zapt edilemez, isyan eder, karşı çıkar. Bilinmesin diye süslü laflar lazımdır. Yalandan teşkilatlar, kolpa bildirgeler, yavşak dernekler. Demokrasi lazımdır mesela. Kime, ne zaman, ne kadar, kimin eliyle vereceklerini sadece kendilerinin tespit edebileceği türden. Onu bazı yerlere götürmek gibi bir bahaneleri olması lazımdır ki oralardan getireceklerini oraların ırzına geçerek getirebilsinler. BM'ler lazımdır mesela. Rusya'nın yediği naneyi Rusya veto etti diye kınayamayacak olan dünya milletlerini birleştirmek için kurulan. Yersen. İnsan hakkını keyifle çiğneyebilmek için insan hakları mavalları lazımdır. Beyazlar zencilerin canına okuyabilsin diye eşitlik ve adalet teraneleri. İnsanlıktan çıktıklarını fark etmek istemedikleri için hayvanların dertleriyle ilgilenen dernekler kurarlar. Öldürdükleri çocuklar fark edilmesin diye çocuklar için çalışan vakıflar. Budur, bundan ibarettir ve bu kadardır bunlar. Oralar keyif edebilsin diye bizim buraları yaktılar. Oralar yanarken olan yine bizim buralara olacak. Yanarım da ona yanarım. Ha bir de tipi bize benzeyen kalbi oralıların aklına. Serdar Tuncer.